Yir, yir delinmiştir. Felek, gün yüzünün hasretiyle tiri ahımdan benim. Açılmış sarmaşık gülleri korkularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasının gizli bir yalan gibi yuvalanmış Keder Uzak bir telefonda ağlayan Yağmurlu Genç kadın Rüzgar Uzak karanlıklara Sürmüş yıldızları Mor kılcımlar Geçiyor Dağınık yalnızlığımdan Onu çok arıyorum Onu çok arıyorum Her yerinde vücudumun Ağız yanak bir yerlere yıldırım düşürüyorum. Ayrılığımızı hissettiğim an demirler eriyor ırsından. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları gümüş tozu gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş, tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılıkta da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgi değil. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte her şey telaşlı karanlıkta yumuşak yarasalar gittikçe genişleyen yakılmış ot kokusu yıldızlar inanılmayacak bir irilikte yansımalar tutmuş bütün sahili çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var öyle vahşi bir tadı ki dayanılır gibi değil çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar da hala sevgili. Yalnızlık, hızla alçalan bulutlar, karınlık bir ağırlık, hava ağır, toprak ağır, yaprak ağır, su tozları yağıyor üstümüze özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatuna çalar pustular civert. Bir siz kuşattı ormanı. Karanlık çöktü denize. Yalnızlık. Çakmak taşı gibi sert. Elmas gibi keskin. Ne yanıma dönsem bir yerim kesilir. Fena kan kaybedersin kapını bir çalan olmadım mı hele? Elini bir tutan, bilekleri bembeyaz kuğu boynu, parmakları uzun ve ince, sımsıcak bakışları suç ortağı, kaçamak gülüşleri, gizlice, yalnızların, yalnızların en büyük sorunu, tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak suç ortağı bir sevgiliyle. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. ikimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sağarız. Hiç yanılmamışız. Her an düşüp düşür. Kristal bir bardak gibi. Tuz parça kırılsak da. Hala, hala içimizde o yanardağ ağzı. Hala kıpkısıl gülümseyen. Sanki ateşten bir tebessüm. Ve, ve zehir zemberek aşkımız.